Evet arkadaşlar, sizlere kendi hassasiyetlerimi göstereceğim. Çok memnun oldum. Fazlasıyla beni memnun eden çekil kardeşim. Hassasiyet ayarlarımı paylaşacağım. Kendinize göre denersiniz, kontrol edersiniz. Bunu cihazdan cihaza değişiyor ama ben bunu şeyde kullanıyordum. Kendi telefonumda, tavayı da neden aldıysam. Oyunda zannettim kendimi. Kendi telefonumun ayarlarını şu anda şeyde kullanıyorum. Yani gayet memnundum telefondayken. Tablette şu anda kullanıyorum. Şimdi bir deneyelim. Dürbünlerimize falan şeylerimizi alalım. Ne almışız? Dikey tutamak alalım ya. Şimdi elim terlemiş. 3x alalım. Lazer alalım. 6x alalım. 2x alalım. Şimdi bakın. Zaten yakından birçok şeyde yakından aynı tepki alacaksınız. Yani bunu YouTuber'lar giriyor, ondan sonra aa mükemmel hile gibi hassasiyet değil abi. Yani gerçi ben jiroskop da kullanıyorum. Bu hassasiyetleri yakında denemeyeceksiniz. Önemli olan bu hassasiyetin senin uzakta şu. Bak 30 tane merminin neredeyse 20-25 tanesi şeyin içerisinde. Şimdi lazerde durum bu. 2x'e geçelim. Bak yakından abi, yakından sekmez. Görüyor musun? Yakında bu silah sekmez zaten. Heh. Bu değil. Hassasiyet bu değil. Yani yakın değil. Size uzak. Şuradan mermilerimizi bir dolduralım. Size 2x, 3x, özellikle 6x. 6x'te gerçi 3x'e çekerek kendi 3x hassasiyetini kullanıyorum. 6x'i sadece kardeşim bir sal bizi ya. 6x'i sadece şeyde kullanıyorum. Keskin nişancıda. Bak şimdi 2x. Görüyor musunuz?
Jiroskop. Jiroskop daima açık. Bak görüyor musun? Çivi gibi. Şimdi bakın 6x. 6x'e geçiyorum. 6x'i belirttiğim gibi şeye indiriyorum. 3x'e. Neredeyse hiçbir sekme yok. Bakın. Ve yürüyerek hareket halinde. Bakın bir de sabit durduğunu düşünün. Oturarak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de yat. Bir tane bile dışarı çıkmıyor. Bakın. Bu <laughs> adam size hile demeyecek de kime söyleyecek bak. Görüyor musunuz? Jiroskop bende daim açık. Bunun fazlasıyla faydasını görürsünüz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Düşünün ki düşman şurada. Yani bunu düşman diye şey yapalım. Bunu ekranı çevirerek bakın bu şekilde ateş edebiliyorsunuz. Diğer çeşit parmağınızla onu ateş etmek zorundasınız. Ama ekranı çevirerek hem sıkarak bakın görüyor musunuz? Hem sıkıyorsunuz hem de etrafına dönüyorsunuz ve jiroskop da size bu konuda yardımcı oluyor. Şimdi şu uzağa biraz sprey atalım bakın. 3x zaten şey ayarlarını kullandığım için 6x'e de 3x ayarlarım gayet iyi. Gördüğünüz gibi. Ya işin açıkçası ben keskin nişancıdan ziyade ben sürekli ki gördüğünüz gibi keskin nişancı çok kullanamıyorum. Kullanmıyorum ondan dolayı. Kullansam geliştiririm. İki silahım da %90 oranında otomatiktir. Bakın. Görüyor musunuz? Bak 6x'e çek. Bak. Abi bu adam bundan kurtulma şansı yok. Hareket eden nesnelere bakın hareket ediyor. Nerede bu? Bak. Nasıl kurtulsun? Yani zaten ona 4-5 mermi geldiği zaman bak.
Bunu tabii yaparken jiroskoptan bayağı bir faydalanıyorum. Şimdi şöyle sakin bir yere geçelim. Sprey atabileceğiniz. Bak şimdi normalde gözükmüyor, görüyor musunuz? Bak o da oraya çalışıyor. Kimse işi biliyor. Bakın. Görüyor musunuz? Sekme yok. Bakın. Gel de vurma. Bir de keskinle deneyelim. Aa, bu şey değilmiş. Vurmuşum zaten. Dediğim gibi AVM'de sadece 6x, 8x'e de taktığım zaman, 8x'e de taktığım zaman 6'ya çekiyorum. Hiçbir fark olmuyor. Bakın. Şu 6x'e tak. Şu anki kontrol ayarlarımı sizinle paylaşıyorum. Hassasiyet. Bunu biraz daha arttırabilirsiniz. Çok önemli değil. Ateş etme animasyonu gördüğünüz gibi bayağı düşük. Jiroskop 300-300, lazer birinci şahıs. İkinci şahısta özür dilerim. 2x dürbünde 250, 3x'de 225, 175, 40 ve 30 diye küçülüyor. Bakın bu ayarları kullanırsanız, bunları ben telefonda da kullanıyordum. Jiroskop da ama tamamen sürekli açık olacak. Çok iyi sonuç alacağınızı düşünüyorum. Tekrar son mermilerimizi deneyelim. Gördüğünüz gibi.